Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Arkadaşlar en iyi oyuncuda oynuyoruz. Takımımız bu şekilde. Ronaldo, Rodri, Haaland, Haaland bıraktı santrafor. Ara geçmedi. Hurtado, Campillo, Pillo al onu, alamadı. Venegas, Torres, Vilpando, Neymar nasıl alamadı onu? Vil, Villalpando, yanlış söylüyormuş. Mbappe geçti orada Mbappe. Ronaldo'ya aşağıya Ronaldo. Haaland, Haaland. Abi, bu oyun niye bu kadar mal oldu artık? O, PES on dokuz mobilden beri oynuyorum. Haaland'a doğru geçtim. Haaland yeri sola çekti. Messi kötü orta gol. Haaland, Ronaldo. Bergomi senin o, al onu direkt kur. Rodri al onu. Rodri. Korner daha. Aha, buradan iyi açtım korner. Messi. Orta Maldini. Yapma. Nasıl olmaz bu? Hep Maldini orada bekliyor arkadaş. Ben de hep oraya gönderiyorum. Mbappe. Uzun gönderdi. Rodri. Vuramadı. Venegas. Torres. Costa Curta. Aradan iyi bıraktı Mbappe'ye doğru. Mbappe. Mbappe lan oğlum. Bu ne? Arkadaşlar kusura bakmayın, arkadan bir matkap sesi geliyor. Yan komşudan geliyor. Ronaldo. Aşağıda Bergomi. Açtı ortaya arka direğe. Hala. Geri saldım ben orada. Mbappe. Ama bu Malangut gene oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bastoni. Neymar. Ay ben atacağım pasa tüküreyim Neymar. Rodri. Mbappe. Costa Curta orta. Bergomi arka direkte. Yetiş ona Bergomi. Yetiş ona. Arkadaşlar Bergomi kim diye soracak olursanız Inter'in sağ bekiydi daha önceden. Aynı zamanda savunmacı bek olduğu için defansta da oynayabiliyor. Kendisi Maldini paketiyle beraber gelmişti. kırk beş artı sıfır. Lan ben normalde beş atıyordum ya. Niye böyle oldu?
Sıfır candırım. Altı şutumuz var. Üç kaleye vurmuş. Hepsi Haaland malı. Mosquera. Orquin. Hurtado. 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 Neymar. Julio Cesar. Uzun oynadı. Ronaldo. Mbappe. Aradan Costa Curta'ya. Costa Curta iyi geçti. Ama ben Mbappe'ye attım ya. Neyse taş bizim. elli ikinci dakika altmış olsun. Hemen bir değişiklik yapalım. Costa Curta. Rodri. Nereye attın? Ber. Go. Mi. Mosquera. Hurtado. Hurtado. Bergomi. Tekte geçersiniz ha.
I am the king and will not be.
Aradan iyi bıraktı.
I, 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 I am the
Haaland. Erling Haaland. İyi bıraktı. Haaland. İyi bitirdi, gol attı. Mosquera. Açılışı vurduk. Geri kalanını hallederiz. Torres. Torres iyi gitti. Campillo. Maldini. Her yerde Maldini. Mbappe. Angut. Ben bu videoyu arkadaşlar Fener iki puan kaybettikten sonra çekiyorum. Yani ee, nasıl desem, Fener Sivas'la berabere kaldıktan sonraki gün çekiyorum. Yani yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Dışarı gitti. Dışarı gitti lan. Ve ben bu videoyu evimde çekmiyorum, haberiniz olsun. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz maça. Hurtado, Hurtado. Neymar, geçit yok. Aradan Rodri. Tek top Rodri'den aş. Mbappe. En çok top kaybeden isim maçta Mbappe. Costa Curta, aradan.
I am the I am the I am the king, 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 and will not.
Mbappe. Rodri, Ronaldo.
Uh, will not, will not, will not be.
Ronaldo vurmadı. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Mbappe'miz var. Haaland, Messi, Odegaard, Rodri, Griezmann, Theo'muz var. Beleş hepsi zaten yarısı. De Bruyne, Ronaldo, Sané, Immobile, Bergomi, Maradona, Neymar, Costa Curta, Luis Figo, Julio Cesar. Musiala, Marquinhos, Neymar, Bastoni, Kobel, Lautaro, Barella, Saka, Harry Kane, Kyle Walker'ımız var. David, Ferran Torres, Rudiger, Joao Felix, Bruno Guimaraes ve son, bu sonun plasesi çok iyi, haberiniz olsun. Varsa size plaseyi iyi kullanın. Mbappe, Inzaghi, Mertens, Brahim Diaz, Marcos, Muslera, Davinson, Müller, Luis, Bergomi, Varane, Orada Icardi, Diego, Gelson, Nelson, Abdülkerim, Kaan, Højlund, Bellingham, Kubo, Mitoma.
King, king, and will I am the
Kubo da var, Mitoma da var. Bernardo, Sayıklımız, Alan Patrick, Casio. Senin kasan kasıyor mu? Senin telefon kasıyor mu? Isco, Mertens, Jemerson, Deniz Türüç, Ndombele, Marco Lian, Muslera, Olavay'ın bu Icardi paketi falan var ya, Ferdi, Icardi, Jetson paketi falan. Oradan Olavay'ına tek attık. Tete, Dudu, Dudu, Dudu Diller. Oliveira, Bakambu, Carlos Vinicius, Ivan Villar, Luan Perez, Castro, Barış, Derrick Köhn, Günay, Palacios, Jose Alvarado, Güven Yalçın ve Halil. Halil'in fotoğrafı değişmiş. seksen üç tane oyuncum varmış. Ve bu da ilk on bir arkadaşlar. Hadi oğlum. Oyun donmaz. Oyun dondu arkadaşlar. Biz oyun donmuşken. Videoyu kapatalım o zaman. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.